Volkan Aydın bin dokuz yüz seksen beş yılında Silivri Selimpaşa'da dünyaya geldi. Gümüşhane Şiran Telme köylüyüm. İş hayatıma sekiz dokuz yaşlarımda pazarda limon su satarak başladık. Bu da Selimpaşa yerlerinden Necip Soy'dan, Recep Soy'dan abilerimizin yanında isimlerini de anmak istiyorum. Ee, pazarcılık yıllarında manav, manavda çalıştık. Pazarlara çıkıyorduk. Tabii bunun sırasında e, orada bir dört beş yıl çalıştık. Ekmek yedik, Allah razı olsun. Daha sonrasında Selimpaşa yerlerinden yeni Nevzat Koçoğlu abim diyeyim, manevi babamın yanında tavukçuluk, gıda işine başladık. Yaklaşık bir on altı yıl ekmek yedik. on altı yıl ekmek yedikten sonra askerliğim geldi. Askerliğimden sonra kırtasiye işine başladık. dört tane dükkan birden işletiyordum. Telefon sektörüne girdik. Lokanta işine girdik. Yine tavukçuluğu patrondan çırağa misali devir aldım. Bu tabii e, belediye dükkanlarıydı ticaret hayatımız. Dükkanlarımız maalesef yıkıldı. Biz de sadece bunun sonrasında rentegar otomotiv sektörüne girdik. Bir de telefon işleri, iletişim işini devam ettirdik. E, bu da bizim için e, önümüzü gördükçe ilerlememizi sağladı. İşlerimiz rast gitti. E, tabii bunun en büyük sebebi azimli olmamızdı, dürüst olmamızdı. İnsanlara kendimizi sevdirdik Selimpaşa'da, Silivri'de. Büyük bir potansiyel oluşturduk, çevre oluşturduk. Hep iletişim tabii, bunun önde gelen şey iletişim, insanlarla iletişim. Toplumun içinden hiçbir zaman ayrılmadık. Allah'a şükür şu an güzel bir noktadayız. Çalışanlarımız var. beş altı kişi istihdam sağlıyoruz. Sıfır ikinci el alımı yapıyoruz. Vodafone, Avea, Turkcell'in alt bayileriyiz. Yeni hatlar açıyoruz. E, tamirinde sağlıyoruz. Müşterileri mağdur etmeyecek şekilde. İletişim dediğimiz zaman her türlü iletişimle alakalı işleri başarmaya çalışıyoruz. Vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde aksesuarlarını satıyoruz telefonların. Otomotiv sektörüne araç kiralama, rentegar e, işinle başladık. Tek arabayla başladık bu işe. Tabii başladığımızda bizi bir abimiz bu işe yönlendirmişti.
Bunun nazarında geliri güzel olunca, hedefi görünce biz de bu işin üstüne gitmeye başladık. Tabii ticaret kolay değil, belirli riskler alıyorsun. Bayağı bir risk aldık ticarette. Allah'a şükür Allah işlerimizi rast getirdi. Çevreden dolayı, kendimizi yine sevdirdiğimizden dolayı bu şekilde bu seviyeye taşıdık. Şu an güzel bir noktadayız. Ticarette öncelikle ticarete başladığımız yıllarda azimliydik, çalışkandık. Kendimize e, zaman çok fazla ayıramıyorduk. Ayırmadık. E, dürüst davrandık. Çalıştığımız, ekmek yediğimiz yerlerde de dürüst davrandık. Çıraktık. Patronumuz bize dükkanı bırakıp gidiyordu. İşletmeleri güzel işletiyorduk. Tabii ki e, ticaretteki en önemli nokta dürüstlük ve insanlarla kurduğunuz iletişim. Çevre, e, kimseye e, ayırt etmeden, zengin fakir demeden, Selimpaşa'daki yaşayan arkadaşlarımızla, Silivri'deki yaşayan hemşerilerimizle, Gümüşhaneli hemşerilerimizle iç içe yaşadık. Güzel e, fotoğraflar sergiledik. Tabii ki bunun en önemli noktası dürüst olmak ticarette. Bu şekilde ticaretimizde başarıya ulaştık. Tabii ki yaşımız daha genç, daha güzel başarılar elde edeceğiz ticarette. Buna inanıyoruz. Şu an güzel bir noktadayız. Allah'a şükürler olsun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Dernekçiliğe şöyle, bir gün karşıda bizim Tuzla Derneğimiz var. Gümüşhane Şiran Telmeköy Derneğimiz var. O zaman üç yıl önce diyeyim. Yani iki bin on dokuz iki bin on sekiz tarihlerinde burada bir toplantı gerçekleştirdik Selimpaşa'da. Oradaki yönetimimiz Aytekin Toruk Başkanımızın yönetiminle beraber. Tabi orada Selimpaşa'da bir yerde toplandık. Güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Orada dediler ki burada Selimpaşa'da derneğimiz yok. Yıllardır hani şube açmak istiyoruz falan. Tabi bayağı bir kalabalık olmuştu. O oradaki arkadaşlarımızla beraber, hemşerilerimizle beraber oradaki bir heyecanla tamam dedik. E, hep beraber yer aramaya başladık. Dernekle alakalı derneği kuracağımız yeri aramayla başladık. Dernek yerimizi kurduk.
üç sene taşıdık dernek yerimizi. Kiraydı çünkü bizim derneğimiz. Güzel bir noktaya getirdik. Şu an burada da bir arkadaşımıza devredeceğiz. Tabii demokratik şekilde seçimi kim kazanırsa bu arkadaşımıza devredeceğim. Bu da kendi isteğimle. Çünkü farklı bir e, projelerimiz var Gümüşhaneli hemşerilerimiz için. Silivri'de Silivri Gümüşhaneler Derneği'ni inşallah kuracağız arkadaşlarımızla beraber. Tabii bu Silivri'deki yaşayan bütün Gümüşhaneli hemşerilerimizi kapsayacak. Silivri'de Silivriler Gümüşhaneler Derneği vardı. iki bin dört yılında kuruldu. Defterleri bizde, arşivlere baktığım zaman iki bin dört yılında kurulan bir dernek vardı. E, tabii o zamanın şartları e, nasıl gitti derneğin pozisyonunu bilemeyeceğim. Biz de o zamanki dernek başkanımızı aradık. altı yedi yıldır e, aktif olmadığını öğrendik. Biz de Silivri'de Gümüşhane Derneği'ni yaşatmak için hemşerilerimizi bir araya toplayabilmek açısından, e, körlenmemesi açısından böyle bir e, atılım gerçekleştirdik. Şu an kurulum aşamasındayız Silivri Gümüşhane Derneği'ni. Güzel arkadaşlarımız var, hemşerilerimiz var, derneğine sahip çıkan. Bu şekilde bayağı bir destek alıyoruz hemşerilerimizden, Silivri'deki yaşayan bütün Gümüşhaneli hemşerilerimizden. Tabii bizi eleştiren de olacak, seven de olacak. Bunlara açığız, eleştirilere de açığız. İnsanlar üslubunu bozmayacak şekilde. Bize ulaşabilirler dernekle alakalı. Buradan bütün hemşerilerime selamlarımı gönderiyorum. Bunun da kurucusu biz olacağız, hemşerilerimize beraber. İnşallah gelecek nesile aktaracağız Silivri'deki Gümüşhane Derneği'ni. Kapatmayacağız. Dernek yerimiz Silivri'de olacak. Çünkü Silivriler, Silivri Gümüşhane Derneği olduğu için merkezde olması gerekiyor. Bu şekilde düşünüyoruz. Tabii bu zaten şu an çoğu hemşerimizin bilgisi yoktur ama bu işlerde biliyorsun, bu işler gönül işi olduğu için gönüllü arkadaşlar bellidir bu dernek işlerinde. Ee, Silivri'de yaşayan bütün Gümüşhane hemşerilerime e, bizlere sahip çıkmalarını, arkamızda durmalarını, tabii normal basın organlarından da duyuracağız bu tarz e, oluşum olduğunda. Bu kadar. Bütün hemşerilerime şimdiden selamlarımı gönderiyorum. Tabii siyaset, e, siyasete tabii ki ilgimiz var. E, gençlik yıllarımızda büyüklerimizin desteklediği partiler vardı.
Burada bayrak asmayla, çalışmalarımızla, gazete dağıtmakla, tabii o zamanki yıllarda o şekilde reklam yapıyorduk adayları. Belirli şeyler öğrendik büyüklerimizden. Biz de siyasete Silivri Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'nda, örgütünde görevlerde bulunduk, hizmet ettik. Ee, tabii bunun nazarında insanların istekleri doğrultusunda, tabii insanların siyasete girdiğiniz zaman hani göreviniz olmasa bile sizi orada gördükleri zaman ister istemez belirli bir S T K kuruluşlarında da görev alsanız istekler oluyor. İstek derken ihtiyaçlar oluyor sizlere. Biz de bize söylenen şeyleri vatandaşın, arkadaşlarımızın, dostlarımızın duydukları ihtiyaçları hiçbir zaman kulak ardı etmedik. Birisi bir şey söylüyorsa bunu cani gönülden e, yapmaya çalışıyoruz. Ya veyahut da birilerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Her yerde bir e, kapımız açık Allah'a şükür. Bu şekilde tabii ki ilgimiz var siyasette. Tabii siyasette hedefimiz var. Herkesin görüşüne saygımız var. Ne kadar S T K dernekleri işletsek de herkesin kendine göre bir görüşü vardır. Herkesin görüşüne saygılıyız. Tabii bu görüşler doğrultusunda tabii ki siyasette insanların hedefi ilgileniyorsanız zaten olmak zorunda. Tabii toplumun içindeyseniz hele hele zaten bu sizi kendiliğinden e, siyasete doğru götürüyor. Hedefimiz var. E, gelecek günler artık e, bakacağız. Arkadaşlarımıza beraber bir yerlere geleceğiz inşallah. Hemşehrilerimizin desteğiyle, arkadaşlarımızın desteğiyle. Tabii biz geliriz, başka arkadaşımız gelir. Dürüst bir şekilde kim yapacaksa görevini, insanlara kim faydalı olacaksa. Tabii böyle şeyler tek başınıza karar veremiyorsunuz. Arkanızdaki bir güçle, çevrenizle birlikte karar verebiliyorsunuz. O yüzden tek kendimin kararına olmuyor bu. Siyasette hiçbir şekilde nereye gelirseniz gelin menfaat gözetmeksizin yapmak gerekiyor. Dürüst bir şekilde. Yani bir belediyede görev de alsanız, başka bir yerde de görev de alsanız, e, vatandaşın partisi ne olursa olsun görevlerde parti gözetmeksizin herkese eşit bir şekilde insanların duyarlı olması gerekiyor. Siyaset yapan arkadaşların.
Ee, tabii görüyoruz, insanlar bir yere geliyor, bir görevler alıyor fakat toplumdan uzak kalıyor. Toplumdan uzak kaldığı süreç içerisinde seçimden seçime gelmesi yanlış. Bir yere geliyorsanız o görevi çok iyi kullanmanızı bilmeniz gerekiyor. Tabii insanların siyasete giriş istekleri bitmiyor. Ama sizi o insanlar oraya getiriyor. Getirdiği zaman da bunlara duyarlı olmanız gerekiyor. İş hayatımızın dışında vaktimin yüzde ellisini aileme ayırıyorum. yüzde ellisini de çevremizden dolayı arkadaşımıza, eşimize, dostumuza e, ayırıyoruz. Bunlar gerekli. Çünkü S T K'larda toplumun içinde olmadığınız zaman tamamen tabii tamamen ailenize de zaman ayıramıyorsunuz. Tamamen topluma da zaman ayıramıyorsunuz. Ee, özel ilgi alanlarım, sabahları bisiklet sürmeyi seviyorum. Çocuklarımla beraber. Yürüyüş yapmayı seviyorum. Yazın yüzme, zaten sahil kesiminde yaşıyoruz. Sahil kasabasında yaşadığımız için yüzüyoruz. Futbol e, turnuvaları düzenliyoruz. Akşamları belirli haftalar, günlerde halı saha maçlarımız oluyor. Yemek organizasyonları, kahvaltı programları düzenliyoruz ara ara. Derneklerimizle birlikte. Gençlik Derneğimiz olsun, kendi Telme Köyü Derneğimiz olsun. Diğer derneklerle alakası olmayan eşimiz, dostumuzla da belirli organizasyonlar düzenliyoruz. Bir araya geliyoruz ara ara. Fazla zaman, fazla mesafe açmadan. Müzik olarak tabii ki bu içten gelen bir şey. Türkü bizim özümüz. Saz, türkü şeklinde daha çok seviyorum. Tabii ki Silivri, Selimpaşa'da, Trakya bölgesinde yaşadığımız için de burada da güzel arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz var. Tabii insanın, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Doğduğu yer kadar aslen Gümüşhane desek de hayatımızın yüzde doksan dokuzu Trakya bölgesinde, Silivri Selimpaşa'da geçiyor. Tabii ki buradaki müziği de sevdik, insanları da sevdik. Değerli arkadaşlarımız da var, hemşerilerimiz de var. Sanatçı ismi demeyelim de sanatçılar hepsi güzel bizim için. Tabii ben böyle çok da kendimi müziğe veren insan değilim ama müzik çaldığında hoşuma gidiyorsa dinliyorum. Ama tabii bizim türkü özümüz, türkü ağırlıklı dinliyorum.
Tabii bizim kendi yöremizin e, sanatçıları var. Onları dinliyorum. Tabii ben e, Beşiktaşlıyım. Tutuyorum. Maçlarına da ara ara gidiyorum. T V yirmi dokuz ekibine de Silivri'de yapmış olduğu iş adamlarına yönelik, Gümüşhane hemşerilerine yönelik e, dergi, kitapçık şekilde reklam açısından da hemşerilerini düşündüğü için desteklerinden dolayı T V yirmi dokuz ekibine teşekkür ediyorum.